İtalya Napoli'de Sorrento isimli sahil kasabasını gezmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bir minibüs tuttuk. Bu minibüs tur aslında, tur minibüsü. Buradan sonra da Pompei'ye gideceğiz. O da ayrı bir videoda sizlerle olacak, merak etmeyin. Yolumuzun üstünde Amalfi Coast vardı ve Amalfi İtalya'nın zenginlerinin ev aldığı böyle Alaçatı gibi bir yer gibi düşünün. Öyle bir sahil kasabası gerçekten büyüleyici. Burada hava her daim zaten çok güzel ve birçok burada sahil var denize girebileceğiniz minik adacıklar da var ve buralara yatlarla gidilebiliyor. Fotoğraf çekmek içinse mükemmel bir alan gerçekten.
Arkadaşlar arkamda Sorrento kısmını görebiliyorsunuz. Kıyı mahallesi bunlar. Fotoğraf çekmek için gelmiştik. Şimdi geri çağırıyorlar.
Şu manzaraya bakar mısınız? Yolculuğumuza devam ediyoruz. Sorrento'ya geldik. Sorrento gerçekten küçük bir kasaba ama capcanlı, sokakları insan kaynıyor. Kafeler, restoranlar, barlar ne ararsanız var.
Sorrento'dayız arkadaşlar. Burası bir tatil kasabası. Ama denize giremeyeceğiz.
Bize burada 2 saat verdiler. Biz de ne yapabiliriz? Bir baktık böyle. Sorrento limonlarıyla ünlü arkadaşlar. Limonlar burada yetiştiriliyormuş. Limoncelli'yi de burada yetiştirilen limonlardan yapıyorlarmış. Nüfusu 16.500 olan bir kasabadan bahsediyoruz. Bu dükkana girdiğinizde arkadaşlar gerçek bin bir türlü limoncelli ve türevlerini görebiliyorsunuz.
Merhaba arkadaşlar. Sorrento limonlarıyla ünlü. Biz de böyle bir mağazaya girdik. Böyle kurabiyeler vesaire veriyorlar. Çok güzel kurabiyeleri vardı bu arada. Sonra bir tane de böyle limoncelli'yi biliyorsunuz zaten. Alkollü bir içki, bayağı da limonlu. Yani limonatanın içine rom koymuşsunuz gibi düşünün. Onları dağıttılar. Bir tane de şeker dağıttılar ama böyle şekeri ısırdığınızda alkol geliyor direkt. Hazırlıksız yakalandık. Sabah sabah saatin 10.30'u <laughs> bizim kafalar iyi oldu. <laughs> Yani şaka bir yana hakikaten değişik bir şey. Gerçekten değişik şeyler tatmak istiyorsanız Sorrento'da Limonella mıydı? O mağazaya mutlaka uğrayın. Ben buraya yazacağım bir yerlere. İsmini hiç merak etmeyin. Oraya mutlaka uğrayın. Tattırıyorlar bayağı bir. Hem kurabiyelerinden hem de bu şekerlemelerinden, içkilerinden vesaire. Gerçekten ilginç bir tur oldu bizim için. Şimdi de Sorrento'yu turlamaya devam ediyoruz. Bakın arkamda da böyle görmüş olduğunuz gibi bir kilise var ama masa atmışlar böyle.
Evet arkadaşlar.
Bu da benden dalga geçen erkek arkadaşım. Ondan sonra devam edeceğiz turumuza.
Kilise, hediyelik dükkanlar. Burada bir sürü hediyelik var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 20 euroya elbiseler var, işte şapkalar var. Biz acıktık. Hemen oturduk. Tabii ki makarna söyledik.
Şöyle çekelim.
Napoli ne bu neydi? Serratano. Spagetti. Bu carbonara. Bu ravioli.
Cheese, formaggio.
Parmesan. Grazie.
Grazie.
Şimdi arkadaşlar Americano içiyorum. Ses efekti gayet başarılı. Sadesi de güzel. Bayağı sert ama eğer sert kahve seviyorsanız İtalya sizin yeriniz. Değil mi Erhan? Değil mi Elçin? Evet.
Diğer ilginç hediyelik eşyalar da bu fiyatlardaydı arkadaşlar.
Tamam.
Eğer buraya yolunuz düşerse diye fiyatları da çekiyorum sizin için. Böyle daracık daracık sokakları var. Böyle minyatür dünyalar da yaratmışlar. Gerçekten çok güzeldi. Yani bavulumda kırılmayacağını bilsem Amerika'ya giderken yanımda alırdım bunlardan birkaç tane. Ama bunlar birazcık daha pahalı. Fazla işçilik gerektirdiği için sanırım. Bu arada arkadaşlar tombala'da bakın gördüğünüz gibi tombala satıyorlar burada. Meğer Napoli'den çıkma bir oyunmuş. Bunu biliyor muydunuz? Vallahi ben bilmiyordum. Yine dar sokaklar, dar sokaklar. Bu sokaklar nereye çıkıyor derseniz çok güzel bir yere çıkıyor. İşte buraya. Şu mavinin güzelliğine bakar mısınız? Aşağıda şezlonglar, şemsiyeler, insanlar güneşleniyor, görebiliyorsunuz buradan. Şemsiyeler de ne güzelmiş, nazar boncuğuna benziyor. <laughs> Burada da poz verip hemen fotoğraf çekebilirsiniz arkadaşlar. Test edildi, onaylandı. <laughs> Limonlu şerbetleri de burada çok ünlü. Bu Ağustos sıcağında gerçekten ilaç gibi geliyor. Bakın burada bu şekilde satıyorlar. O kadar evleri, kafeleri güzel yerlere yapmışlar ki yani insanlar burada gerçekten hayatın keyfini çıkarıyorlar diyebiliriz.
3 dakika koşup 3 dakika geri koşsak 3 dakikada dinlenmemize kalır bak.
Bunların hepsi kayda geçiyor.
<laughs> Ne güzel.
Eğer alışveriş yapmak isterseniz de ne bileyim işte ünlü mağazalar vesaire onlar da burada mevcut. Gelin bu sokakta da yürüyelim beraber.
Eğer Pompei'ye doğru gidiyorsanız, Amalfi Coast'a gidiyorsanız Sorrento'da mutlaka bir nefes alın, durun. Burada bir limonlu şerbet için, bir limoncelli için, bir öğlen yemeği yiyin. Öyle gidin bence. Değer. Yine arabamıza bindik. 2 saat çabucak geçti bile. Yolumuz Pompei'ye doğru şu anda. Bir sonraki videoda Pompei'de görüşmek üzere.